Tamam abi çatışacağız hepsi.
Bir takım şeye gidiyor, ileri gidiyor.
Yok lan gidiyorlar bunlar. Yolda kaldılar hepsi.
Gidiyorlar. Evet gidiyorlar.
Aa dur lan şeyde kaldılar ha.
Yolda kalmış.
Bekle bekle ben bunları şimdi indireceğim hepsini. Bir uzak bulayım.
Abi yolda kalmışlara yardım et abi.
Allah belanı bu Turan. Lan oğlum yasak olmasaydı hepsini yolda vururdum ha bu Turan'la. Yok uzak çıkmadı ya.
Niye yasak onlar kardeş?
Hile.
Hileyle mi oynayak?
Sen de tek tek izle hepsini.
Bağlama karakteri ananı satayım çok kötü kastı.
Ben bağlama aldım da.
Aa adam var adam var adam var çatışıyorlar gel gel gel.
Nerede?
Siz ne ara gittiniz oraya?
C abi sakin. Bekle biraz. Nerede? Abi sağda var ha. Köprünün orada var.
Ben arabayla geliyorum ha.
Arada kalacağız bence ama.
Soldakinin hiç canı yoktu lan.
Gel L'ye be.
Çatışıyor mu?
Enes aldı birini.
Solu düşürdünüz mü soldakini?
Düştü lan biri düştü sağda. Sağda biri düştü ya.
Soldaki düşmedi değil mi ama L'deki?
Sağa Skyler atıyorum.
Sağa düştü biri.
Sağa Skyler attım.
Aa L'nin üstünde, L'nin üstünde.
Ben de attım da adamlar kaçtı ki.
Sağa kutuya geçti.
Ya.
Üf. Abi sen çok.
Bak bir tanesi L'evde, L'evde.
Tamam.
LV basalım tek gibi yok.
Arkaya geçti, arkaya geçti, arkaya geçti.
L'dekini bassanıza o tek. L'ye bas, L'ye bas, L'ye bas.
Yok lan geçmemiş, beni bekliyormuş.
LV Mert ben de gel.
Gelin gelin bekle dayan biraz.
Mert gel ben de.
Geldim.
Bekle.
Kaçıyor, kaçıyor, Lev kaçıyor.
Onu vurun.
Ayak var, ayak var.
Gelin bekle.
Kaçmıyormuş lan balkondayla.
Üstü üstü üstü. Gel bağlamaya gel.
Bağlama yok bende. Sen yap.
Sana sana. Oğlum adam oyundan o kadar vurdum.
Nasıl az ya? Arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Aa abu arka geldi. Çok kötü geldi hem de. Lan bana sıkmayın.
Aa Enes burada.
Teşekkürler.
Basıyor bunlar lan.
Birini yatırdım arkada. Arkada diğerinin canı çok az. Canları çok az arkadakilerin.
Yelek kalmadı ya.
Skyler'ı nasıl patlatmadı lan onu?
Ne bileyim ya. İkisinin de canı yoktu ya.
Bir tane daha attım.
Bir düştü bir düştü bitiriyorum.
Helal.
Düştü biri, düştü biri, düştü bir.
Lan bütün killerimi çaldınız ha.
Kaldırıyor.
Kır kır buzları kır kır.
Skyler at, Skyler at, Skyler at.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var bak.
Attım attım, Skyler attım.
Birini daha aldım. Son son kır kır buzu kır.
Solda var, solda da vardı, solda da var.
İki kişi kaldı.
Kayanın arkasına mı geçti o?
Aldım onu.
Oraya git.
Biri sağdan gidiyor biri.
Solda kayanın arkasında herhalde. Biri de sağdan
Lan o
Biri sağdan gidiyor.
gidiyor.
aldım aldım anlamıyor musun?
Lan tam
Ya
Ha, kaçıyor kaçıyor.
önümüz var o zaman, önümüz.
Dördüncü kaçıyor.
Diğerini kaçıyor adam kaçıyor. Son.
sağdan biri gitti gitti.
Arkaya girdi, arkaya girdi gördüm. Köprünün oraya gitti. Lan düzgün bir silah alayım bekleyin hele.
Onu çıkarmayak ya, bitirek ya, peşlik. Yelek yok.
Allah belanızı vermeye bir silah alamadım ya.
Yelek yok ha bende.
Lan kaçıyor oğlum, yeleği boş ver, adam gemi şeye bindi şu duvardan.
Bende de yere yok ha. 366 hasarım var bir kilim var.
Sıfırdan kaçıyordur bu büyük ihtimalle. Bir kişi de sola gideydi oğlum, bir kişi sola gitsin.
Ama
Şipe geri gitsin bir kişi.
gitti.
Bir kişi şip oynasın. Aa dur lan.
Ya.
Hani la bu tarafta yok.
Abi kesin solda.
Bir kişi. Oğlum şu sıfıra baktınız
Oğlum bu
Nerede lan
mı?
şüphe yeri gitmiş olmasın ya.
bu?
Bence de şipe gitti ya.
Ay alan burası.
Abi doğru düzgün bir silah yok ya. Üf. Çık bir 4x alayım buradan bari, ne yapayım. O ne lan, çifteli şeye gelmiş. Famas 3 gelmiş bir de markete.
Ha geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar.
4
Oğlum parafal 15 vuruyor. Skyler attım.
89 yedi o. O sola geçen canı yok.
Düşmüş lan o. Lan çaldılar.
Saldı çaldı.
Tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi.
Düşmüştü ha.
Başkaları bastı onlara.
Başka takım daha gelmiş bunlara.
Aa rampayla uçtu, rampayla uçtu. Aa gitti lan.
Başka takım daha gelmiş bunlara.
Tepede lan, bassak mı bunları?
Bak sıkıyorlar birbirlerine.
Bassak mı?
Ben de diyorum bunu kim düşürdü ya? Çalamadım lan.
Ama alandayız oğlum. Niye alan dışı çıkak? Gerek yok. Gaza gelmeyin.
Gelecekler oğlum zaten bekle.
Gaza gelen kendisi gaza gel.
Yok yok, gaza gelmeyin. Durun lan şundan bir loot alayım.
Aa rampa aldım.
Gelecekler ha, iyi bakın.
Aa 25 saniye kala rampa aldım ben.
Oğlum o tepeye bakın, gelecekler bak. Sol garajın o tarafa bakın.
Aa önümüz varmış lan.
Aa arkamız. Arkamız.
Havada mı lan bu? Yok.
Lan alan dışı olanı çıkarmayın ha.
Abi öbürü de sağdan geliyor. Alan dışı bir kişi, boş ver. Gel önümüze girelim. Sağdakini de alırız.
Ha, çıkarmayın diyorum işte alan dışı.
Aa bir kişi indi lan, bir kişi indi. Paraşütle indi ha oraya. Aa biri de şurada.
Nerede lan?
Tahta evde hiç canı yok.
Ya.
Tahta evde. Basın tahtayı alın ya. Tahta evde bir kişi.
Oğlum alan bura.
Rampa var.
Lan bir kişi, bir kişi.
Abi köprü çıkarmaz bak. Köprüye bir pusu atarlar. Çıkarmazlar.
Bir kişi var orada gördüm.
Abi ora alan dışı gelecek bak. Alan dışı gelecek.
Araba geliyor sağdan. İki kişi arabada iki kişi var galiba.
Ne ikisi lan, onlar kaç kişi?
3 3 3 3 3.
Canı çok az lan birinin.
33 vurdu. Abi benim bırak. O Skyler atsana bize.
O salak. Hayır. Evet. Oğlum bu nereden geldi?
Teşekkürler.
Alan dışı araba geliyor. Biri düştü, alan dışı düştü biri.
Aa takım. Bunlar takım. 3 kişi.
Ağaç arkası biri.
Oğlum buz çekin gidek şuradan ya.
Abi bence rampayı kuruyor buraya?
Şey rampayı kur, rampayı kur.
Skyler attım, Skyler attım. Alan dışı oğlum, vursanıza.
Kurdum, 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 kurdum.
Ama arkadan da sıkıyor adam ama.
Abi arada kaldık gidin.
Tamam atla o zaman, atla.
Gelin kurdum bak.
Oy çok güzel yere atladım ha.
Rampayı kurdum.
Hani lan nerede onlar?
Arkada.
Gördüm arabaya bindi.
Aa arabayla gidiyor. Patlat arabayı lan.
Arabasını da patlattım onun.
62. Düştü o.
Ben buradan oynamaya biraz daha devam ediyorum ha.
Kimse yok ki orada.
Bir daha düşürdüm.
ARM az kaldı.
Lan rampa nerede?
İyi iş çıkardın.
Lan Mami.
Arkadaydı abi burada.
Allah belanı vermeye Mami ha.
Oraya git.
Herkese tekrardan selamlar gençler. Kısa bir tanıtım yapacağım. Yorumlarda, Instagram'da ve yayınlarda nereden elmas yükleyebilirim diye bana soruyorsunuz. Size harika bir elmas sitesi önermeye geldim. Hesap.com.tr üzerinden indirimli bir şekilde elmas yükleyebilirsiniz. Ayrıca ID üzerinden elmas gönderimi de sağlanıyor. Ben bu özelliğini gerçekten çok beğendim. Çünkü bazı serverlarda falan bazı sitelerde ID üzerinden elmas gönderilmiyor. O yüzden bu özelliği bayağı iyi ve tüm banka hesaplarından EFT ve havale yapabilirsiniz. İstediğiniz saatlerde elmas yükleyebilirsiniz. Ayrıca hesap.com.tr'de de çok güzel çekilişler sizleri bekliyor olacak. Çekiliş dediğimde sadece elmas çekilişi değil, hesap çekilişi de olacak. Sonraki videolarda zaten elmas ve hesap çekilişini de başlatacağım. O yüzden yorum kısmındaki bağlantıdan hesap.com.tr'ye üye olmayı unutmayın. Şimdi videomuza tekrardan geçebiliriz.
Gelen giden Mami'ye bela okuyor oğlum.
Dur ben şuradan yelek çıkaracağım bir dakika ya.
Aa sağa bakın sağa bakın buraya bakın.
Düşman görüldü.
Tamam bakın dur.
Buzda bir kişi buzda var o işaretli.
Abi yelekçi.
Düştü.
Tamam, o da gitti, süper.
Bir daha var
Bir kişi daha var, üst
Yelek çıkmadı lan bir
burada abi orada.
katta herhalde.
tane.
Üstte Mami adam var mı o üst buzda?
Orada da vardı ama çatışıyorlar orada.
Var gibi, evet fazla fight var orada. Şu eve dikkat, sol eve dikkat. Biraz daha alana oynasanıza, biraz daha alan oynayın.
Oraya almam lazım.
Sıkıyor lan. Ev mi sıkıyor bize? Yok.
Aşağıda bir kişi varmış çift vektörlü.
Evet,
İki kişi.
bakıyorum sana.
Ananı satayım. Birinde çift vektör yeni atlamışlar ama ha.
Ananı satayım, ben de aşağı düştüm.
Hiçbir şeyleri yok ha. İki kişiler hiçbir şeyleri yok.
Senden aldılar ama.
Oğlum bunlar ne burada pusmuş ya.
Bomba.
Oğlum şu an artık her şeyleri var bu arada.
Ya alana girek ya. Yok hiçbir şeyleri yok lan hala.
Senden loot aldı oğlum adam.
Oğlum bir şeyim yoktu ki benim. Vurun iki kişiler lan alırsınız.
40 36 76 7.
Orada pusuyorlar sadece. Bak.
Bombaya yediler.
Canları çok az zaten. Dur.
Tamam, ben oradan çıkartmam onlara.
Burada bekle alırsın ha. Yok buradan alırsın rahat.
Mami alana gel, Mami alana gel. Bırak orayı Mami, alana gel. Ben vuracağım zaten.
Vur vur vur. Helal. Bir diğeri de buzda. Buzda.
Üst vuruyor üst.
Alana gel diyorum oğlum.
Yanında.
Ölmüş mü? Ha orada bak. Helal.
Tamam, canı yok, canı yok, öldü o, öldü.
Canı çok az onun. Öldü öldü. Alana ölendi bekle. Heh tamam.
Evet düştü.
Köpekler ya. Çift vektörü nereden buldunuz siz ama?
Gel benle oyna, benle oyna bak. Tara attılar.
Oğlum benim mermi bitiyor lan. Dur şuradan 2 saniye bir mermi alayım.
Ben de.
Başka ne alak? Yetenek alak Homer. Tut.
İyi kill var ha. Win alın.
Homer.
Oyun bizde.
Homer gitti. Karşı kulübe.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
53 vuruyor.
Yelekleri yok lan, 53 vuruyor ha.
Hani az vuruyordu ama.
Ben köprünün altına geçeyim köprünün. Geçsem mi?
Dur dur ora.
Nasıl Skyler attın öyle ama?
Beceri bekleme süresinde.
Oğlum yere değdi.
Mert çok gösterme. Geri dursanız oğlum, alan sizde zaten.
Lan aşağı alan alan. Oy alan bizde, gel.
Oha!
Drop mrop var mı lan, araba filan? Oğlum şu üstün duvarı var mı Enes?
Yok.
Hangi üst?
Arkaya çıkıp Mami o üstün duvarı varsa süper olur ha.
Hangisi bura mı?
Yok herhalde.
Oğlum burası da alan zaten bak. Ama şu üst diyorum, buranın.
Abi buraya yok yok. Yetişmez.
Lan dur, alana öleceksin, ne yapıyorsun?
Ha duvarı yokmuş zaten. Duvarı yokmuş, tamam.
Gel abi iyileştirme.
Siz oradan oynayın oğlum, ben buradan oynayacağım. Girmeme gerek yok çok.
Sola dikkat et Mert, solunda olabilir. Köprü altı.
İşte
Abi fight'a şey yapak ya. Abi canları azken sıkar.
köprü gelir diye, köprü gelir diye.
Abi köprünün ucunda var bir kişi, onu bastırıyorlar orada.
Dur ama ilk bekle.
Ben...
Oğlum köprü 3 kişi.
7 kişi kalmış.
Sıkışırsak geri çıkın beyler, tamam mı?
7 kişi kalmış bak zaten solda 3 kişi çatışıyor.
Tamam çık, Mert'e gel. Mert'e doğru gel.
Sağınızdakilere Skyler atsanız da size oynayacaklar. Skyler atın. Onları salmayın. Onları o diğerleri de salmıyor. Sağdakileri vurun. Sağa bak Mert, sağa bak.
Sağdakilere oynayacak.
Onları boş ver şu an.
4 kişi sağ 4 kişi.
Dur abi dur.
Mert sen şu an boş onlara bakıyorsun. Sağdakiler sizi basıyor. Adamlar size destek veriyor. Siz onlara sıkıyorsunuz abi.
Lan şu sağa sıksanız oğlum. Ya abi sağa niye sıkmıyorsunuz?
Tamam dur seni.
Beni tut, bomba atıyor.
Ben sağa sıkıyorum zaten.
Teşekkür ederim.
Bomba.
Arada kaldık bak. Bastı bastı sol bastı.
Şok dalgası duyularıyla vur onları.
Düştü düştü düşürdüm öldü. Gelin gelin. Abi gel gel bana gel.
Dur bastı.
Arabayla geliyor adamlar.
Arabayla bak.
Bitir direkt bitir, direkt bitir.
Yok abi ölmüyor. Mak 7 vurmuyor lan. Ama çok güzel bir win gitti ha.
Ya.
Çok güzel bir win gitti lan.
Güzel oldu.
Ulan şunlar win aldı ya.
Abi canları yok ya.
Olsun, güzeldi bence. Güzel bir fight oldu ve güzel bir kill var. 10 17 kill. Lan yalnız Mak 7 var ya, sıfır silah özelliği kapalı Mak 7 cidden vurmuyor. Evet bence güzel bir maç oldu arkadaşlar. Güzel bir turnuvaydı. Tabii bunun devamı da gelecek bu arada. Toplamda 4 maç. Biz ilk maçı atacağız ama. Videoya like atmayı ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.